Tarafından ailelerine verildi. Piyade sözleşmeli Er Kemal Batur'un acı haberi Niğde'deki baba ocağına ulaştı. Şehidin baba evine Türk bayrakları asılırken yakınları ve komşuları da taziye için eve akın etti. Bekar ve dört kardeşin en büyüğü olduğu öğrenilen şehit Batur memleketindeki törenle son yolculuğuna uğurlanacak. Piyade uzman çavuş Serkan Sayın'ın şehit haberi Adıyaman'da yaşayan ailesine ulaştı. Sayın'ın abisi Murat Sayın'ın da astsubay olarak görev yaptığı belirlendi. Piyade sözleşmeli Er Müslüm Özdemir'in acı haberi ise Kahramanmaraş'taki deprem nedeniyle çadırda yaşayan ailesine verildi. Aile şehadet haberiyle gözyaşlarına boğulurken ailenin yaşadığı çadır bölgesine Türk bayrakları asıldı. Kahramanmaraş'taki diğer şehit ise Göksun ilçesinde yaşayan piyade sözleşmeli Er Emrullah Gülmez'in baba ocağına düştü. Şehidin baba ocağı Türk bayraklarıyla donatıldı. Piyade Üsteğmen Gökhan Delen'in şehadet haberi ise memleketi Aksaray'da yaşayan babası Bayram Delen'e verildi. Baba evine Türk bayrağı asıldı. Piyade uzman çavuş Hakan Gün'ün şehadet haberi ailesine askeri yetkililer tarafından verildi. Acı haberin ardından yakınları ve komşuları taziye için şehit evine akın etti. Piyade uzman çavuş Ahmet Köroğlu'nun acı haberi ise İstanbul'un Tuzla ilçesindeki baba ocağına ulaştı. Şehit Köroğlu'nun kuzeni Talha Köroğlu'nun da iki bin sekiz yılında Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesinde şehit olduğu belirlendi.